Konferansçılar için kötü bir haber vereyim tabii. Genelde biz hani yukarıdakiler elenmesine alışkınız. Düşüp düşüp bir şekilde UEFA'ya falan düşüyorlar konferansa. Şimdi konferansa elendiğin anda bay bay.
Şimdi hoca çok...
Konya nasıl gitti Lüksemburg takımına elendi?
Türkiye Kupası. Türkiye Kupası.
Türkiye Kupası'na düşüyorsun ha?
Yani ligi erken açacaklar yine.
Şimdi Altan
Tabii.
Bayağı.
abi aynen.
Aynen.
Altan abiye katılmadığım konular var şimdi. Bilmiyorum, kızacak yine bana tekrardan. Şimdi hoca çok önemlidir.
Kızmaz ya. Niye kızsın?
Şimdi Şenol Hoca gibi tecrübeli, deneyimli hoca hep konuşuyoruz, anlatıyoruz. Geldiği zaman fark yaratıyor, farkını da gösteriyor. Şimdi Jesus'la ilgili bu düşüncelerine katılabilirim. Şimdi Jesus'un sezon başı verilen eline kadro, kendi istediği kadro, istediği bölgeleri, istediği oyuncuları aldı. Sezon öyle başladı. Bu çok büyük bir avantajdır bir teknik adam için. İyi de başladı Dünya Kupası'na kadar. Ondan sonra yaptığı kendi hatalarından dolayı Fenerbahçe'nin bu pozisyonda olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Bana göre. Okan Hoca ne yaptı? Eline güzel malzeme verildi. Seri yakaladı. İyi gitti. Ve şu anda lider pozisyonda. Jesus'un elinde o fırsatlar var mıydı? Vardı. Hadi İstanbulspor, Giresunspor, Ümraniyespor diyoruz, tamam. Kaybedilmeyecek puanlar bu maçlar değil mi? Kaybedilmeyecek maçlar. Sen bir kere büyük takımsın. Şampiyonluğa gidiyorsan evinde rakiplerini yeneceksin. Galatasaray'la Beşiktaş'ı yeneceksin. 6 puan alsam Galatasaray'dan 3 puan düş abi.
Fener'e mi geçti?
Şu anda yukarıdaydı.
Ben Beşiktaş anlatıyorum.
Hayır hoca olarak genel olarak yani oradan oraya toparladım.
Tamam, Ümraniye, Giresun kimdi öbürü?
O anlamda söylüyorum.
İstanbul mu?
İstanbul.
Ankara Gücü peki?
Ya genel olarak söylüyorum hoca konusunda.
Hayır hayır, Ankara Gücü'nü biz iki maçta da yendik de sizi kupadan elediler.
Ya olabilir.
Yani biz belki kupayı alacağız. Yani öyle küçük takım şunu yaptı bunu yaptı değil mi?
Abi.
Ama şunu görüyorum.
Leipzig Bayern Münih Bayern'in sahasında inip şampiyonluktan ediyor belki.
Şampiyon ediyor evet. Türkiye'de de tabii
Yani bunlara da bir bakmak lazım.
Hoca ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Hoca çok önemli.
kupaya en çok sevinen herhalde Altan olacak.
Şimdi sen dedin ya Şenol Hoca ile önümüzdeki sezon Beşiktaş favori gibi değil veyahut da 3.
Üçüyle de demedim ama.
Hayır tamam ben
Üçü için de kullandım.
Tabii tabii.
şimdi neden katılmıyorum dedim.
Okan Hoca'yı da
Okan Hoca ile Şenol Hoca konusunda katılabilirim. Katılmıyorum. Ama Jesus konusunda katılıyorum sana.
Ama kadrolar da tabii. Şimdi neyse Fenerbahçe'ye geçtiğimizde onu daha detaylı konuşuruz.
Hayır konu yani detaylı olarak.
Sen istersen Okan en sevdiğin yere gelelim. Şu Beşiktaş kadrosunu versinler. Bu kadro hemen hemen de aslında Beşiktaş'ın ideal kadrosu gibi oldu bu zaten bu senenin. Burada sen nerelere takviye bekliyorsun? Yapılabilecek mi? Mesela Saiss işte Nottingham Forest'e gidiyordu biliyorsunuz. Gidecek mi? Belki hala da gidebilir biliyor.
Gitme olasılığı yüksek. Öyle duyumlar alıyorum.
Çünkü Nottingham bu hafta Arsenal'i yendi. Ligde büyük ihtimalle ligde kaldı. O yüzden transfer yapabilir. O giderse oraya bir... Hani aslında baktığımızda
Var git.
Redmond kiralık, o da gidebilir. Redmond.
Evet.
Redmond kiralık değil. Redmond şey artık free transfer. Redmond artık alan alacak.
Yani
Elinde bonservisini.
Yani bugün Redmond Fenerbahçe'ye veya Galatasaray'a da gidebilir.
anlaşabilirsin de anlaşmayabilirsin.
Evet.
Çünkü bence Redmond'ın ikinci yarı performansı birçok kişinin iştahını kabartmıştır.
Özellikle ikinci yarı bravo.
Yani evet o yüzden yani Redmond'ı ben hatta hani duyuyoruz bilmiyorum tabii bunlar transfer dedikodusu diye.
İşler yaptı. Jestler yaptı orada. Ya sevgili Göktuğ müsaade edersen kalkabilir miyim?
Lütfen işte o yüzden sen dedim hani çok oturdun yani.
Evren abi müsaade ediyor musun?
Tabii ben evet, her zaman.
Teşekkür ederim. Altan abi buyur gel beraber değerlendirelim.
lig bitsin inşallah.
Genel bir değerlendirme yaparız diyorsun. Şimdi sevgili Göktuğ abi.
Yani bir kere en önemli...
Şimdi kaleden başla. Mert kalır herhalde değil mi?
Tabii.
Zaten seni bu arada hatırlatalım. 3 yabancı kuralı önümüzdeki sene de devam ediyor ki biliyorsunuz ben nacizane devam etmesi gerektiğini çok ısrar etmiştim.
Onu da değerlendiririz. Ben istemiyorum açıkçası.
Ben de
Neyse geçti artık, karar alındı. Çünkü neden? Kadrolar planlanmıştı yani. Hani birçok adama para ödendi yani. O yüzden artık bakacaklar bir sonraki seneye.
Tamam.
Yani o yüzden 3 yabancılı bir takımda Mert kalır herhalde değil mi?
Onunla ilgili de benim...
3 Türk pardon, 3 yabancı diyorum.
Kesinlikle. Ya şu anda bana göre Mert şu anda ligin açık ara en iyi kalecilerinden bir tanesi.
Tamam.
Özellikle yerli kaleciler açısından. En iyisi.
Yerlilerde uzak ara Muslera ile kapışır diyecek.
Şimdi Beşiktaş'ın bu bölgede hiçbir zaman sorun olacağını düşünmüyorum. Rozier kendisini silkelemiş, toparlamış.
Tabii tabii aynen. Bir stopere bakar işte orası.
Hocayla yaşadığı zaten sıkıntı var. Stoper bölgesine dediğin gibi Sayıs giderse oraya iyi bir stoper alınırsa, yani o tecrübeli hem tabii hem oynayan hem oynatan, tabii zaman zaman hata yapacak.
Koli'den memnunsun herhalde. Golde hatası var ama çok büyük hata.
Sonuçta stoper bölgesi, yani telafisi olmayan bir bölge. Devamlı bir de Adana Demirspor seni tehdit ediyor. Oralarda pozisyon bulmaya çalışıyor. Yani 1, 2, 3 kere gelmiş olsa tamam. 7-8 kere gelen bir takım var.
Okan sözünü kesim. Saiss giderse Everton'dan Mine'yi alıyorlarmış. Mina.
Ya var söylentiler birçok.
Yeremina. Bu hafta da hatta o Yeremina da 90 artı 9'da gol attı.
Şu anda Altan abi şu anda çok isim var listede. Benim de aldığım duyumlar var ama net bir şey elime gelmediği sürece çok fazla ortaya atmak istemiyorum. Bu sefer tepki görüyorsun. Hani bu geliyordu, şu geliyordu gibilerinden taraftardaki camia tepki gösteriyor. Bir de benim işim değil. Bu işi yapan gazeteci kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var, muhabirler var. Onlar daha iyi değerlendirir. O duyumları daha iyi alırlar. Şimdi sevgili Göktuğ abi, Beşiktaş'ın sağ tarafında ben problem olduğunu düşünmüyorum. Onur'la Rozier'le orayı idare edecek. Şenol Hoca ile sezon başı yaşadığı, Şenol Hoca'nın yeni geldiği dönemlerde yaşadığı sıkıntılar bir nebze toparlandı, güzel oldu ve sahada da gösterdiği performansla onu yansıtıyor camiaya. Bu bölgeye bir oyuncu alınması lazım. Masuaku'ya alternatif. Çünkü 3 kulvarda yarışıyorsun. Bir kere buraya bir sol beke, yerli bir sol bek Rıdvan olabilir. Ama Rıdvan da son 3 maçtır da çok iyi oynuyor. Bilmiyorum verirler mi? O değerlendirir.
Ben burada sana bir hani şey koyayım.
Umut Meraş olmaz orada.
Ben umut olur ya.
Bence olmaz. Olmaz.
Yani yedek.
Sana göre olabilir, saygı duyuyorum.
Hayır tabii. Ben şunu demek istiyorum.
Senin futbol bakış açın olur. Benim bakış açıma göre.
Bravo. Ben şöyle demek istiyorum zaten. Şimdi bu sonuçta bir de bir bütçe işi ya.
Tabii.
Senin orada elinde yerli, iyi kötü çıktığı zaman da kendi kalesine gol atmayan bir sol bekin var.
yani
Yani çocuk orada durur, ne olacak yani?
Umut kalır bence de.
Yani
2 değil mi? 2. 2 değil mi? 2 oldu. Bir stoper, bir sol bek.
evet.
2.
Ama bir dakika şimdi öncelikle aslara gelelim. Şimdi sen yedek sol bek diyorsun.
Aslara mı gelmek istiyorsun? Tamam.
Tabii aslar abi, bana asları söyle.
Soru cevap gidelim o zaman. Sen bana sor, ben ona göre.
Aslar aslar tabii. Şimdi bir kere stoper as.
As bir kere abi benim olmazsa olmazım hayır abi. Benim olmazsa olmazım bu bölgeye 8-10. Hem tabela yapacak hem oynatacak arkadaşlarına. Top dağıtacak. Çünkü sağ taraf.
O zaman Fernandez'i geri çekeceksin.
Evet Fernandez'i Hacı Ahmetoviç'le beraber oynatacaksın.
Salih'i mi kestin?
Artı bir tane de 6 numara. 6 numara. Çünkü 3 kulvarda yarışıyor.
Fernandez gidiyor zaten.
Rotasyonlu bir...
Gidiyor gidiyor. Lazio'ya 20 milyon euro gidiyor Lazio.
Belli değil abi. Vermeyecekler büyük ihtimal. Öyle bir söylentiler var ama net bir şey yok yani.
Öyle mi? Peki hadi bak.
Onunla ilgili şimdi.
Şimdi şöyle ama bir dakika hemen onu da o zaman yorumlayalım.
20 milyon lira vermiyorlar. Para çok demek ki.
Bir dakika şimdi Altan bir gazetecilik istihbaratı verdi. 20 milyon dediğimiz zaman 6 milyonu çıkarıyoruz.
Tabii.
14 kalıyor.
14'ü yarı yarıya. Değil mi?
7-7.
14'ü yarı yarıya. Yani evet. Atletico Madrid'le yarı yarıya paylaşacaklar.
6 milyonu da 6 yılda ödüyordu Beşiktaş.
Tamam onu geç. 6 milyon artık.
6'ya bölmüştü. 6 taksit.
Yani 6 milyonu çıkarıyoruz. Beşiktaş'ın cebine yani kar yapacağı para 14'ü yarı yarıya 7 milyon kar yapacak. Aslında 6 da tabii geri almış.
Tottenham'dan mı almıştı? Şey nereden gelmişti?
Tottenham'da.
Tottenham'dan geldi de Benfica'dan aldı.
Benfica'dan almış.
Benfica'dan aldı.
Benfica ile yarı.
Tottenham'da kiralık oynuyordu.
Tamam.
Galatasaray'a geldi. Tekrar Benfica'ya döndü.
Benfica'ya gitti. Doğru söylüyor.
Tamam. Yani Benfica ile yarı yarıya.
Benfica'da bir sezon oynamayıp geri geldi.
Benfica'da klasik gene oradan da bu yani transfer Porto Benfica.
Bir arada Rize var.
O riske girmeye gerek yok. Önümüzdeki sezon hedef şampiyonluk mu? Konferans Ligi'nde en azından çeyrek final, yarı final mi? Değil mi? Gedson gibi bir oyuncuya ihtiyacım var. 7 milyon verip Gedson'u gönderdikten sonra 7 milyon euroya o paralarda Gedson seviyesinde bir oyuncu bulabilme ihtimali var mı? Zor. Risktir. Takımı biliyor, camiayı biliyor, hocasını tanıyor. Ki son 3-4 maçta da sahanın en iyilerinden bir tanesi. Bir kere Gedson'u geriye çekeceğim. Bu bölgeye bir tane Talisca Sosa her zaman söylüyorum. Olmazsa olmaz. Hem oynayacak hem oynatacak, skor üretecek. Pas bağlantılarını sağlayabilecek. Beşiktaş'ın en büyük sorunlarından bir tanesi. Bak bugün birkaç kere çıkarken Fernandes doğru pas tercihlerinde mesela hep deriz ya son tercihleri final pas deriz biz sahanın içinde. Onları doğru zamanda doğru şekilde şiddetini ayarlamış olsaydı belki Beşiktaş daha erken golü bulabilirdi. Skoru daha erken koparabilirdi. Sol tarafta Cenk olmaz. Ghezzal geldikten sonra Redmond, Ghezzal, bir tane de kanat forvete ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Çünkü Cenk burayı idare ediyor bir şekilde. Farkındaysanız hep söyleriz mesela burada hep yorumladığımız şey klişe oldu. Çok fazla beki takip etmediği için buradan Gedson geliyor, onun açısını kapatıyor. Açıklarını kapatıyor.
Ya bir de şu var. Oradan girecek adamın da topla bir içeri girebilmesi lazım.
Şimdi Gedson, bravo, bravo.
İşte bu Gedson yaptı onu.
İşte Gedson ne olacak pekala? Şimdi Cenk'in bölgesine hem rakibi takip edebilecek hem 3. bölgede defansın arkasına koşu yapabilecek. Buraları dengesini rahatsız edebilecek, bozabilecek bir oyuncu alırsa ki Redmond bunu yapıyor. Alternatif olarak söylüyorum. Fernandes'in bu sefer yükü artacak, düşecek. Burada Fernandes hem orta sahada pas bağlantılarını yapmaya çalışıyor, hem rakipten topu almaya çalışıyor. Artı Cenk'in açığını kapatmak. Burada çok önemli role bürünmüş. Şenol Hoca o rolü veriyor. Dikkat ederseniz maçta bunun farkına varıyorsunuz. Zaten 3. bölgede Aboubakar gibi bir forvete sahipsin. Ben her zaman söylüyorum.
Salih'e ne diyorsun?
Salih alternatif, yerli alternatifinde kullanılabilir.
Tamam da yerli oynatman lazım.
Rıdvan olabilir mesela. Bir tane de yerli bir oyuncu alabilirsin.
3 yerliyi oynatmak zorundasın ya.
İşte yerli oyuncu bakacağım mesela Avrupa'da,
Ha.
Peki bir Türk stopere bir Türk
majör liglerde.
Yo, ben bir yerli söyleyeyim.
Tayyip geldikten sonra Tayyip de değerlendirilebilir mesela.
Şenol Hoca'nın, hayır Şenol Hoca'nın istediği bir adam var.
Tayyip var, sakatlık var.
Okan da duymuştur.
kim?
Bence oyuncuyla anlaşıldı. Kulübüne de teklif yapılmış. Yusuf Yazıcı.
Evet, bravo.
10 numara için.
Yani Yusuf Yazıcı'yı da kazanma. Şenol Hoca biliyorsunuz bu konularda çok başarılı yani. Bitmiş dediğimiz oyuncuları bir anda tap yapıyor.
Ay şöyle zaten bravo.
Şimdi Yusuf da çok yetenekli.
Şimdi Yusuf'un potansiyelini biliyoruz nereye çıktığını.
Evet, evet.
Ve şu anda nerede olduğunu biliyoruz. Onu da herhalde eski yerine çıkaracak en iyi hoca herhalde Şenol Güneş'tir yani. Öyle değil mi?
Nokta. Şenol Hoca'yı da tanıyor. O da onu biliyor.
Evet.
Sonuçta yani aynı bölgenin, aynı yörenin çocukları yani oradan yetişmiş insanlar.
İlginç bir transfer olabilir. Yani Yusuf'un da tekrar yeniden doğması için çünkü hakikaten Lille'deki şampiyonluk şampiyon kadro değil mi?
Kaç oyuncu dedik sevgili
Ondan
Tabii tabii.
Göktuğ?
beri hiç yok.
Tabii tabii.
Sevgili Göktuğ 1, 2 değil mi? 6 numara alternatif rotasyonlu kadroda 3.
Ama bir dakika. Şimdi şunu soruyorum. Sen Fernandes'i 8'e çektin geriye.
Arkaya çektim, evet.
Çektin. Hacı Ahmetoviç ilk 11'de başlar mısın yoksa oraya böyle ısıran mısıran bir adam ister misin?
Ya Hacı Ahmetoviç hem Hacı Ahmet bak son
Ben ilk 11'i soruyorum çünkü. Çünkü Hacı Ahmetoviç'le başlarım dersen yedeğini kim alırsan al, onu sonra konuşalım.
3 haftadaki gösterdiği performansı gösterecekse ben Hacı Ahmetoviç'in orada olması bir kere daha doğru olur. Ama daha iyisini bulursan tabii ki de hoca hayır demez.
Ama acil olarak bir sol açık diyorsun.
Ben de hayır olmam dedim. Şimdi bak abi.
10 numara.
Evet. 1, 2, 3. Bir tane de stoper 4, bir de sol bek 5. Hadi yani bunlar olmazsa olmazı. Ne anlamda olmazsa olmazı? Şimdi 8-9 tane, 8-9 oyuncu alacağına, 8-9 oyuncu alacağına abi.
Tabii tabii.
Git bütçenin büyük bir bölümünü ya Muleka ile olmaz ya.
Peki Muleka? Hayır, satar mısın yani?
Satarım. Varsa yani
Hayır, Beşiktaş satabilir mi
Ama
isteyen olursa bir
bilmiyorum.
bence o bir tane santrafor da lazım.
dakika düşünmem gönderirim yani. Ya yok, Cenk'le Aboubakar götürür orayı.
Ne olursa olsun.
Şimdi o zaman ben tabii şimdi Cenk 32 yaşına geldi.
Cenk'le Aboubakar götürür orayı.
Şimdi Cenk de belli bir...
Aboubakar da abi.
Ya Cenk'le Aboubakar.
Cenk de artık yavaş yavaş hani Aboubakar'ın alternatifi olmayı da kabul edebilir belki.
Ya olabilir, arkada da oynatabilir. İçeride çift forvet oynatırsın. Sağdan Ghezzal, soldan Redmond, ön tarafta mesela orta saha üçlü değil de ikileyebilirsin. Yani bunları değiştirebilirsin. Oluyor, değişkenlikler yaşanıyor. Ha deplasmanda tabii ki de risktir. Anadolu takımları sonuçta merkezi kapatıyor. Orada hata yaptığın zaman arkaya atılan toplarda pozisyon veriyorsun. Ama ben her zaman söylüyorum abi. Beşiktaş'ın ben MR'ını çektim. Yani burada tabii ki de insanlar yanlış anlamasın. Yani çok mu biliyorsun gibilerinden falan böyle o şekilde düşünebilir. Bir tane buraya abi 8-10. Bir oyuncuya ihtiyacı var. Bu oyuncu olduğu zaman Aboubakar'dan da çok daha iyi bir performans alırsın. Sağ tarafta Ghezzal veyahut da Redmond kimi düşünüyorsan orada, solda da Cenk'ten.
Bu sene ben yani sorun soruyor gibiyim de çocuklara da sorayım. Şeye bakalım. Mertens kaç gol kaç asistle oynuyor acaba? Onun
7 gol 3 asist.
7 gol 3 asist mi? Mesela o bile bence yetersiz.
Yani gol sayısı iyi ama asist az.
Yani bence
Daha fazla olabilir.
Penaltı kullanmıyor.
çünkü o Okan'ın söylediği ismin, katılır mısınız bilmem.
Penaltısı ha.
Okan'ın söylediği ismin, X ismi yani orada oynayacak adamın hani bir 10 gol 10 asisti bulması lazım yılda bence.
Yani 7-10 gol, 8-10 asist
Yani işte hani o,
Evet.
kesin.
bravo değil mi? Yani ikisi de
Evet.
En
7-8 arasını.
Yani büyük takımda oynuyorsan, öyle bir oyuncu alıyorsan yıldız, onu yapması lazım zaten.
azından bir tanesini çift haneyi yakalaması lazım.
Evet. Tamam.
Orada fark yaratacak.
Yine hem takımları konuşuyoruz hem şampiyonluk yarışını konuşuyoruz. Bir reklam arası vereceğiz.
Bir şey hemen söyleyeyim gitmeden.
Çok kısa çünkü reklam.
Trabzon maçını düşünecek olursak Trabzonspor maçı en kötü maçıydı Beşiktaş'ın.
Evet.
Cenk yoktu. Bir Hacı Ahmetoviç yedekti. Cenk'in olmadığı maçlarda Aboubakar çok düşüyor. Yani bunu da unutmayalım.
6 gol. 6 gol 3 asist.
Aboubakar'ı bence Cenk de rahatlatıyor.
Çocuklar uyardı, 6 gol 3 asist.
Ben 7 gol 3 asist bak.
Neyse yani o civarda yani 10'u bulmuş. Hani dediğin gibi bu 15'in üzerinde olması lazım gol asist sayısı bana göre.
Evet.
Peki reklamlardan sonra hem Beşiktaş toparlarız. Galatasaray şampiyonluğu buradan verir mi? Artık bitti mi? Fenerbahçe ne yapacak? Bunları konuşarak VeGool devam edecek. Şimdi reklamlar. Evet, tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. Şampiyonluk yarışını konuşuyoruz, ligi konuşuyoruz. Bu arada tabii ki Beşiktaş'ı konuşurken Beşiktaş'ın Avrupa'yı garantilediğini vurgulamadık yani.
Bugün Beşiktaş bu galibiyetle Avrupa'yı garantiledi. Sonuçta hani iyi başlayıp kötü giden bir sezonda Avrupa'yı garantilemek de Beşiktaş adına nispeten bir teselli oldu. Bu arada lige yükselen takımlardan biri daha belli oldu. Rizespor geldi. Ben şöyle seviniyorum. Böyle şehir takımlarının ligde olmasını çok değerli buluyorum. Çünkü baktığımızda işte bugün
Bir de bize sor abi. Oynayanlara sor.
sen Rize'de oynadın mı?
Yok yani futbol saha içinde aynen futbol.
Ha. Futbolculara değil mi? Onu şöyle sorayım. Yani hem ben bir şehir takımı özellikle Karadeniz seyircisinin futbola sevgisini biliyoruz. Bir de işte bizim şu son dönemde Türkiye Ligi'nde 8 tane İstanbul takımı var. Maçlar 15-20 kişi oynanıyor. <laughs> Üzülüyorum yani hakikaten.
Evet evet.
Yani ben de üzülüyorum. Bu arada yayıncı kuruluş falan da üzülüyordur, ben sana söyleyeyim. Yani
Evet evet.
Yani
ligin değeri açısından 15-20 kişiye oynanan maçları herhalde onlar da istemiyorlardır.
Samsun'da ben oynadım. Orada Samsun'da oynadım. Tam futbol şehri.
Samsun'da değil mi?
Onları tebrik ediyoruz. Zaten ettik.
Yani Ümraniye düşmüş bu arada.
Rize zaten ligde iniyor çıkıyor.
O da kesinleşmiş. Evet. Onlara da başarılar.
Onlar da il takımı. Yani il takımları tabii daha farklı oluyor.
Tabii.
Oradaki heyecan. Sakarya mesela, Göztepe keza.
Aa şimdi tabii o playoff'ta şimdi onların da ihtimali var.
Yani onlar var. Onların da ihtimalleri var. İşte Bodrum var.
Evet, o da ilginç.
Pendik şimdi İstanbul'dan var. Bir takım daha var.
Eyüp.
Eyüp. Eyüpspor. Yani orada heyecanlı olacak.
Valla ben şöyle
Yani şu çıksın bu çıksın dememiz
Ya şimdi sevgili Göktuğ, şimdi
kimse kusura bakmasın.
doğru olmaz.
Ben Premier Lig diyorum.
seyirci yani
Alışmışız hep ağzımız Premier Lig'e, onu takip ediyoruz fazla fazla.
tabii.
Süper Lig'e çıkacak takımı bizim semt takımlarından olmasını ben kusura bakmasınlar. Ben kendi tabii bu hani benim futbol sever olarak temennim.
Futbolcular da senin gibi düşünüyor.
Yani işte gel mesela şimdi sevgili aynen abi şimdi gel işte Ümraniye.
Neden biliyor musun? Deplasmana gittiğin zaman o seyircinin, o atmosferin, ambiyansını yaşamak istiyorsun.
Başarısız bir takımı bence hocasını da tebrik edelim, yönetimi de tebrik edelim. Ama ne verdin lige abi? Ne verdin? İşte geldin düştün.
Evet.
Yani burada
Bir de şu avantajı var.
Ya çok iyi maçlar da çıkardılar.
Bak şimdi Evren abinin söylediği gibi.
ya ama şunu söyle.
Yani seyirci bakımından diyorsun.
Ya boş abi, boş boş. Ben bir kere beni en çok üzen o abi.
Evet, evet. İlk takım.
Yani mesela biz İngiltere gibi olsak, mesela bugün İngiltere'de de Londra takımı var 8-10 tane. Oynuyor adamlar. Abi gidiyorsun Queen's Park Rangers alt ligde 30 bin kişi oynuyor. Öbürü bilmem Luton Town diyorsun.
Ya Kasımpaşa İstanbulspor ya da İstanbulspor Ümraniye maçını seyreden kitleyi düşün.
Full oynuyor. Ya Karagümrük maçı.
Bir de Sakarya Göztepe maçını seyredenleri.
Evet abi, evet. İşte onu diyorum. Ya geçen işte evde özetleri izliyorum. Çocuk anlatıyor işte spiker. Evet İstanbul derbisi Karagümrük Kasımpaşa karşı karşıya diyor. Bir bakıyorsun abi sahada 12 kişi var ya. <laughs> Yani karşı durumu bomboş yani. Yazık yani. Yani bunlar adına hani ya köklü seyircisi gelsin abi o zaman.
Ama onlar da çok köklü kulüpler. Yani o Karagümrük'ün de iyi seyircisi var abi.
Yani bilmiyorum. Hani keşke şey olsa. Keşke şey olsa.
Karagümrük'ün de var da Kasımpaşa'nın da var ama tam dolmuyor tabii. Yani o da önemli.
Ya burada şöyle oluyor.
Şimdi oyuncu ne ister biliyor musun?
Alt liglerde mesela bunlar geliyorlar.
Taraftar olsun ister abi.
Üst ligde gelmiyorlar enteresan bir şekilde.
Oyuncu taraftar olsun ister.
Değil mi?
Evren
Onlar,
Herkes ister abi.
Karagümrük'ün var diyorsun 1000 kişi.
ya onların ama çok şey ateşli seyircisi olduğu zaman.
Hayır şöyle Karagümrük'ün seyircisi şöyle oluyor.
Ha, 15 bin kişi gelmiyor. O ayrı konu. 20 bin.
1000.
Karagümrük alt ligde olduğu zaman o seyirci gidiyor.
O eskidenmiş Karagümrük'ün şeyi.
Çünkü onları
Abdülkerim Durmazlar zamanı. Şimdi Karagümrüklerin hepsi Beşiktaş, Fener, Galatasaray tutuyor.
işte maalesef Türkiye'nin en büyük sorunu bence bütün takımların taraftarlarının birinci takımı Beşiktaş, Fener, Galatasaray. Tabii şimdi Trabzon, Bursa hani bunlar daha kemikleşmiş şeyler, tenzih ederim ama birçok mesela bir gün Antep'e gittim, berbere gittim.
Ya bak bu bizim bu
Yayın öncesi tıraş olayım dedim. Oturuyoruz berber.
Çocuk kesiyor. Oğlum nasılsın işte? Abi işte ne güzel falan. Hangi takımsın? Galatasaraylı. Ya niye Galatasaraylısın sen? Anteplisin sen. Sen niye Antepli değilsin? Antepli ol da Galatasaray'ı da sev.
Yani.
Ama bizimkiler genelde gördüğüm kadarıyla Galatasaraylı olup Antep'i seviyorlar. İşte Beşiktaşlı olup Vanspor'u seviyorlar falan gibi bir şey var yani. İnşallah o taraftar kimliği oluşur diye umuyorum ya. Bu da tabii kısa vadeli bir <laughs> temenni değil
Zor.
Artık zor ya.
de.
Yıllardır olmadı öyle bir şeydir. Çok zor olur.
Bir de şu.
Olmaz bu saatten sonra.
Ama bir Eskişehir'e git, hep herkes Eskişehir'sin.
Yani evet. İşte biraz daha oralarda daha var.
Göztepe'liler böyle, Karşıyakalılar böyle.
Neyse şunu diyelim, hani konuyu çok da dağıtmadan. Umarız Rize gibi güçlü bir camiada inşallah asansör takımı olmasın. Ligde kalsın ve ligin dişi takımlarından biri olsun. Geldiği gibi düşmesinler diye umalım. Tabii ki playoff'ta da işte dediğin gibi inşallah gene iyi bir şehir takımı, güçlü bir takım. Benim temennim o tabii ama kim gelirse de kendisini tebrik edeceğiz tabii ki yani.
Evet, kesin.
Evet, biz tekrar o zaman Beşiktaş'ın noktalarken ekleyeceğimiz bir şey var mıydı?
Benim yok. Ben gerek yok.
O zaman Galatasaray ve Fenerbahçe rekabetine geçelim. Galatasaray işte avantajı koruyor. Sevgili Evren'le reklam arasında da hafif şakalaştık. Her hafta bekliyorsunuz sürpriz diyor. Ben mesela <laughs> dedim ister misin Evren dedim. Futbol mucizesi Ankara Gücü yensin, arkasından da Fenerbahçe yenip şampiyon olsun. O da dedi her hafta onu bekliyor herkes dedi.
Yani her hafta değil de 4 aydır öyle yani. Yaklaşık 4 ay oldu bayağı bir.
İşte her hafta bekliyor.
<laughs>
<laughs>
Bizim ligimizdeki rekabet ortamı Bundesliga gibi değil.
Evet. Yani şu psikoloji tabii ki.
Mesela Galatasaray'la oynayacak takımın başkanı maç günü açıklama yapıyor. Galatasaray prim yağdırırken diyor ki bırakıyorum diyor.